Selam arkadaşlar. <clears throat> Ben tekrar sizin karşınızdayım. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben bugün portakallı kereviz yapacağım. Malzemelerim kereviz, havuç, bir baş patates, soğan, portakal, limon. Bunu terbiyesi için kullanacağım. Şimdi kerevizlerimi küçük küçük doğrayacağım. Küp küp olacak. Şöyle. Ben bu kerevizi buzluktan çıkardım. Geçen hafta kereviz yapmıştım. Bu artmıştı. Bayağı çok olmuştu. Attım buzluğa. Şimdi çıkardım. Yeniden yapıyorum. Evet bayanlar. <clears throat> Ben malzemelerimi doğradım. Havuç, patates, kereviz hepsi doğrandı. Limonumu sıktım. Limon. Portakal suyumu da sıktım. Bir portakal. Yarım bardak kadar oluyor. Şimdi soğanlarımı sarartacağım. Şöyle. Şöyle. Burada da sütlaç yapıyorum. Dün sütüm gelmişti. Biraz ayırdım. Bu da burada yavaş yavaş kaynıyor. Şöyle koyayım.
Evet, sararıyor soğanlarım. Evet bayanlar, soğanım sarardı. Şimdi içine çok azıcık salça, çok hafif, az bir renk olsun. Evet, şimdi portakal suyumu döküyorum. Çok güzel oluyor hanımlar. Portakallı kereviz yemeğim. Birazcık kaynasın. Şimdi de kerevizlerimi atıyorum. Bunları böyle azıcık yağla gezdireceğim. Çok az. Portakal suyu çok güzel bir aroma veriyor yemeğe. O kerevizin böyle kekremsi kokusu yok oluyor. Bunu sevmeyenler bile kereviz yemeğini portakallı denesinler. Çok güzel oluyor. Enginar yemeğinde de yaparken de ben ona da portakal koyuyorum. Zaten kerevizle enginar yemeğinin pişmesi aynı hemen hemen. Tarif aynı. Evet, şimdi ben buna su ekleyeceğim. Evet. Şimdi bu bir on dakika kadar pişecek. Tuzumuzu da atalım.
Tekrar karıştırayım. Tamam. Şimdi bu kaynayacak. Zaten çok çabuk pişer. Kerevizler, patatesler hemen piştiği için on dakikada yemeğimiz hazır. Bittikte, kaynadıktan sonra, piştikten sonra üzerine limonu, sıktığım limonun içine bir tane yumurta sarısı koyacağım yeniden. Terbiye yapacağım. Üzerine dökeceğim ve kapatacağım ondan sonra. Evet hanımlar. Kerevizimiz pişti. Şimdi, şimdi içine e, limon ve yumurta sarısı döküyorum. Terbiyesi. Şimdi şöyle karıştırıyorum. Evet, kerevimiz, kereviz, kerevizimiz yenmeye hazır hanımlar. Yapacak olanlara afiyet olsun. Yemeğimiz pişti. Şimdi bir taşım kaynayacak. Evet. Şimdi servis yapalım. Kaynattım kerevizimizi. Şöyle. Bakın ne kadar güzel rengi, tadı, tadı hele muhteşem. Evet, bu akşamlık da bu kadar. Portakallı kerevizimiz hazır. Yapacak olanlara, beni seyredenlere, herkese afiyet olsun. Burada da sütlaçlarımı yaptım. Sütlaçlarım da pişti. Onları da oraya tabaklara koydum soğusunlar diye. Evet arkadaşlar. Beni beğenin. Videolarımı beğenin. Yorum yapın. Abone olun. Sizi seviyorum. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.